Hoş geldin Eylül ayı diyorum. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün bir Eylül iki bin yirmi iki. Güzel bir ay diliyorum. Sonbahar. Sonbaharın en güzel aslında. Mevsimlerin de en güzellerinden bir tanesi. Umarım hepimize iyi gelecek. Şimdi bugün bir Eylül. Bugünden baş, bahsetmeden önce bu ay, yani Eylül ayı bize kaçırdığımız fırsatları geri getirecek. Önce onu söyleyeceğim size. sekiz Eylül'de Merkür Terazi burcunda retro yapmaya başlayacak arkadaşlar. İlişkilerle ilgili konular olacak en başta. Tabii ki bu bizim için ilişkilerimizle e, bazı konularda tekrar yüzleşme fırsatı verecek. Kaçırdığımız fırsatları getirebilir. E, ayrılıklar olmuşsa tekrar bir araya gelmek için fırsatlar getirecektir. Bazılarımız için kaçırdığımız iş anlaşmaları veya olmayan iş anlaşmaları diyelim. E, finansal konularda olabilir. Mesela biraz daha hani ortaklı işlerde daha fazla çalışacak yine. Evliliklerle ilgili konularda bu e, retro bize bu fırsatları getirecek ve o fırsatlar ya da o Merkür retrosunun bize getireceği e, gündemler bugünden itibaren yavaş yavaş çalışmaya başlar. Merkür hafif hafif böyle yavaşlamaya başlar. Tabii e, retrodan son bir gün önce daha güçlü bu durağanlık olacak tabii ki, mesela beş Eylül gibi. E, beş altı Eylül'de daha güçlü hissedeceğiz. Yani Merkür Retrosu bugünden itibaren çalışmaya başlarken biz ne yapıyoruz? Biraz gardımızı almamız gerekebilir. E, kaçırdığımız fırsatlar dedim. Evet, Merkür Retrolarını ben severim. E, güzel sonuçlar da getirebiliyor. Tabii ki doğum haritalarına göre kesinlikle değişecektir bunlar. E, doğum haritanızda bir Merkür'ünüz retro ise, bu özellikle hava gruplarında ise mesela terazi, kova, ikizlerde bir retro Merkür'ü olan bir arkadaş kesinlikle bu retrodan çok olumlu etkiler alacaktır. E, hiç üzülmeyin. Geride kalmış birçok konu e, tekrar gündeminize gelecektir. Yani böyle bir fırsat doğacak. İkinci olarak e, genel olarak mesela Merkür Retrosu'nda yine ateş grubu burçlar için çok e, bence iyi destek verecek bir retro olacak. E, dediğim gibi sekiz Eylül'de başlıyor. E, özellikle ilişkilerimizde bize bir şans daha vereceğini e, buradan müjdelemek istedim aslına bakarsanız. Şimdi arkadaşlar bugün bir Eylül Ay Akrep Burcu'nda. Tabii ki Ay Akrep Burcu'nda direkt e, finansla ilgili konular hayatımıza girecektir. Para piyasaları bugün, yarın çok hareketli olacak. E, dövizle ilgili konular e, ani böyle e, değişimleri beklediğimiz bir iki gün. E, diğer para e, birimleri, işte dijital paralar olsun. Ay Akrep Burcu'nda ve yönetici şu anda gezegeni Mars İkizler Burcu'nda ani değişkenlik verecektir. Çünkü İkizler Burcu zaten e, istikrarı çok sürdüremez ve çok hızlı hareket eden bir e, Mars, çünkü şu anda çok hızlı hareket eden bir pozisyonda. Dolayısıyla e, buraya finansal konuları getirmiş ve burada mesela neler olabilir?
Bir kere şunları söyleyelim. Bankalar, bankaları ilgilendiren konular, finans piyasaları, borsa, ee, burada önemli konular dönebilir arkadaşlar. Sevimsiz şeyler de olabilir bu arada. Hani kandırılmalar, dolandırıcılıklar, yanıltılmalar bu arada çok önemli olabilir. Mars çünkü burada e, oldukça etkili ama bir taraftan da bugün çok güçlü ve bu haftanın en güzel açısı var. Mars Jüpiter'e sekstil yapıyor. Para kazanmak, iş anlaşmaları bağlamak, e, hareket ettiğimiz herhangi bir konuda gerçekten çok şanslı etkiler verebilir. E, bazılarımız para kazanabilir bugün. Mesela o piyasalar dedim ya bugün mesela bazı şeylerin inip çıkması e, bazılarımıza çok büyük avantajlar sağlayabilir. Onu da söylemek istiyorum. altı derece, e, altı derece öncü ve hava grubu burçlar etki alıyorlar daha fazla. Mesela ikizler, koç, e, ikizler, koç, terazi, ondan sonra yay burçları, e, yengeç burçları. Bu bahsettiğim Jüpiter Mars üçgeninden olumlu etkiler alır. Aslında haritanızda, doğum haritanızda buna benzer bir etki varsa e, bu burçların dışında da olsanız muhakkak bir gezegen yerleşiminden etki alıyorsanız etki alabilirsiniz. Bu güçlü bir mücadele verir, girişkenlik verir, cesaret verir, atılganlık verir, çok hızlı hareket ettirebilir açıkçası. Çünkü Mars çok hızlı ilerliyor İkizler Burcu'nda. Aynı zamanda burada olumlu olabilecek bir şey daha söyleyeceğim. Mars ve Merkür de birbirlerine uyumlu açıda ve hafta boyunca da böyle ilerleyecek. Şu anda Mars'ı Merkür yönetiyor. E, finans piyasaları, e, mesela biraz daha meclisle ilgili konular, oradaki değişimler, bunlar çok gündemde olabilir. Ee, özellikle ama finansal konuları daha fazla ortaya çıkaracak bir iki gün açıkçası bekliyorum ben. Çok değişik durumlarla karşılaşabiliriz. Şimdi onun yanı sıra arkadaşlar bugün güzel enerjiler var ama tabii ki biraz zorlayıcı enerjiler de var. Hemen şöyle söyleyeyim sizlere. Bugün mesela sabahın ilk saatlerinde e, Jüpiter'le Ay'ın işte yedi otuz dört gibi bir e, yüz elli var. Burası biraz abartılara götürebilir. Dikkat etmek gerekiyor buraya. Onun yanı sıra saat on bir on iki arasında arkadaşlar Ay ve Güneş'in arasında uyumlu bir açı var. Önemli işlerinizi bu saate, toplantılarınızı, görüşmelerinizi, bir iş anlaşması yapmak istiyorsanız planlarınızı buraya göre, yani bu saate göre ayarlarsanız çok daha olumlu neticeler alabilirsiniz. İlerleyen saatlerde hemen gece saatlerine doğru biraz stresli açılar olabilir. Çünkü ay düğümlerin karşısından geçecek. Kadersel gelişmeler dediğimiz anlardan bir tanesi olacak bugün bu da. Orada biraz hani stresli olabiliriz. Belki engel olamayacağımız duygu durumlarının içerisinde olabiliriz. Ama akışa bırakın, rahat bırakın, kendinizi bir şeylere zorlamamaya çalışın.
Ee, en güzel açısı da tabii ki günün bugün saat on üç elli bir ile on dört elli bir arasında Mars ve Jüpiter'in harika bir açısı var. Bu haftanın en süper, en iyi açısı. Ee, özellikle tabii ki değerlendirin. Bir işe başlamak, bir harekete girişmek, bir yatırım yapmak, finansal konularda özellikle bakın parayla ilgili kaynaklarda getiri getirir. Kazançları arttırabilir. Ee, onun yanı sıra mesela şans verir gerçekten. Ve bu, e, bu şanslı saatin e, dengeleyebilecek, mesela altın doldurabilecek bir saatimiz var arkadaşlar. Bence bu sabah saat sıfır dokuz kırk iki ile on kırk yedi arasında çok güzel mesajlar gelebilir. Çok iyi haberler alabiliriz. Çok sevineceğimiz gelişmeler yaşanabilir açıkçası. E, ben çok olumlu olduğunu düşünüyorum. E, parayla ilgili konularda bilhassa mesela krediler, kredileri ilgilendiren konular, mirasla ilgililer, bir mahkemenin sonucu gibi durumlar olabilir. Diğer bir saatim, bu da benim için bugün gerçekten çok ciddi önem taşıyor. on yedi on altı ile on sekiz yirmi bir arasında sevgili dostlar. Mesleki açıdan önemli e, ilerleyişler kaydedebilirsiniz. Mesela bu saati kullanırsanız. Mesela patronunuzla veya bir iş ortağınızla e, bir görüşmeniz var. Bu saate denk getirin lütfen. Bir e, hanım arkadaşınızla, bir kadınla bir diyaloğa girmek istiyorsunuz veya öyle bir e, durum var. Mesela kardeş, komşu, hiç fark etmez. İş yaptığınız insanlar, akrabalarınız, anneniz, ablanız. on yedi on altı, on sekiz yirmi bir arası eğer ki böyle bir girişimde bulunursanız sizi çok iyi dinleyeceklerinden emin olabilirsiniz. Zaten bugün çok derin e, konuşmalar yapılabilir. Bazı şeyler daha derinine inerek mesela neticelenebilir açıkçası. Diğer saatimiz sıfır sıfır on ikiden sıfır bire kadar olan süre zarfında şöyle baktığım zaman o saatlere denk gelen bir tek ay ve düğümlerin karşıtlığı var. Biraz kadersel etkilerdir. E, belki bazılarımız zorlayabilir. Bu arada düğümler şöyle baktığım zaman on beş derece Akrep ve on beş derece Boğa burcunda. E, dolayısıyla biraz akşam saatleri stresli olabilir. Beklenmedik gelişmeler olabilir. Ani e, mesela fikir değiştirir ve bugün e, için konuştuğum birçok şey aslında arkadaşlar iki Eylül için de geçerli. Özellikle finansal e, bakımdan söylediğimde e, onlara da tabii ki yarın yine bunları tek tek size anlatacağım ama bugünü değerlendirin. Tavsiye ederim. Haftanın en güzel yani açısı bugün gerçekleşiyor. Mars harekete geçirir, Jüpiter şans getirir. E bugün parayla da ilgili önemli iniş çıkışlar var. Sıkı takip edin. E, bence önemli fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bu arada Merkür'ün Mars'la olan dengesi de burada benim hoşuma gitti. E, burayı destekleyen bir görünüm bu. Ve onun yanı sıra da e, tabii Jüpiter var. E, Jüpiter bizi korur genellikle ama tabii ki her zaman tedbirli olmakta fayda var. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın Merkür'ün retrosuna bugün biri olduğuna göre yedi gün kaldı. Merkür retrosuna e, altı gün, beş gün, dört gün böyle yaklaştıkça Merkür yavaşlıyor.
Merkür yavaşladığı andan itibaren de Merkür'ün retro etkileri ortaya çıkmaya başlayacak. Terazi burcu direkt e, özellikle mesela hukuki süreçleri çalıştıracak. Genel olarak baktığında büyük davaları mesela, süren davaları veya önemli soruşturmalar, araştırmalar açılacak. Böyle bir durumla da karşılaşacağız. Şaşıracağımız durumlar olacak bu Merkür Retrosu'nda. Ama bizim özel hayatlarımızda e, ortaklı işlerimizi, parayla olan e, ilişkilerimizi kesinlikle aşk, flörtler, işte sevgili, ayrılanlar vesaire bunlar burada e, tekrar görüşme, e, barışma fırsatı bulacaklar. Sağlıkla ilgili konular için bugün bir şey söylemek istiyorum. Bu arada Mars'ın Jüpiter'le olan bu etkisi bugün sağlıkla ilgili konularda da bence müjdeli haberler getirebilir. Sağlık sorunu yaşayan arkadaşlar, önemli bir haber bekleyenler şifalanabilirsiniz. Ee, dediğim gibi biraz harekete geçmek önemli ama burada hani Mars'ın Jüpiter'le sekstili e, harekete geçmekle alakalı. Yani durup beklediğinizde değil, sizin bir adım attığınızda karşınıza fırsatları getirebilir. Onu da burada e, altını çizmek istedim arkadaşlar. Evet, e, böyle bir gün çok duygusal ve sezgisel olacağız. E, biraz geçmişe, maziye gitmeye devam ediyoruz. Çünkü düğümler de işin içinde bugün. Sevgili dostlar, böyle bir gün. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Yarın yine görüşmek üzere diyorum ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.